Selamlar arkadaşlar. Mandalorian ikinci sezon beşinci bölüm incelemesine hoş geldiniz. Daha önceki şuradan izleyebileceğiniz ve izlemeniz gereken, bu bölümü izlemeden önce izlemiş olmanız gereken, izlediğinizi varsayacağımız diyelim hatta. Videoda söylemiştim, Deniz e, işte olduğu için birlikte çekememiştik. Şimdi arkadaşlar bir inceleme e, videosuyla karşınızdayız. Başla Deniz.
Ben ya bir kere bölüm güzeldi ama şöyle yani açılış sekansındaki o ben hayatımda böyle bir Jedi dövüşü herhalde uzun zamandır görmemiştim. Tak oradan gelmesi, tak ağacın arkasından çıkıp pat diye kesmesi falan. on numara sekans, on numara sahne. Ya bu adamlar işi biliyor abi. Çekmeyi biliyorlar. Sekans olsun, arkadaki böyle ses efektleri olsun, müzik olsun. Sana o hissiyatı veriyor yani.
Ee, sana sana katılıyorum. Bir de ben şöyle bir şey fark ettim abi. Hani şimdi normalde Jedi'ların dövüşünde nasıl diyeyim bu kadar hani brutal bir şey görmüyorduk, tamam mı? Yani hani işte bu kadar adam öldürmeli, bu kadar işte e, hatta hani özel harekat gibi davrandığı Jedi'ları görmüyorduk.
Evet.
Hani Sith'ler belki bir, bir nebze daha hani böyle bir işte gölgenin içinden çıkıyor, çat kesiyor gidiyor falan tarzı görüyorduk ama hani bana bana benim düşüncem şöyle, hatta daha açık konuşayım abi.
Jedi'da görmüyorduk.
Biraz daha hani Mandalorian'ların savaşma tarzına benzettim ben. Hani bir oradan geliyor vuruyor, kayboluyor, oradan geliyor vuruyor falan. Ee, düşünülerek yapılmış olabilir. Hani acaba bir Bo-Katan'la bir zaman geçirdi de mi öğrendi? Ee, gibi bir durum var.
Zaten e, Rebels'ı izleyenler burada katılacaktır belki, altta da yazın izlediyseniz. E, Ahsoka'yı en son gördüğümüzde bayağı bildiğim bir Mandalor'la bir gizli göreve çıkma aşamasındaydı. Belki de gerçekten Mandalor'la takıldı. Onlardan eğitim aldı, kendini geliştirdi. Ki bu hareketler senin dediğin gibi bunu gösteriyor. Ya bir Jedi'dan çok bir Jedi Mandalorian karışımı bir şey olarak dövüşüyor çünkü gerçekten, anladın mı?
Yani hayır, direkt direkt abi. Hani şimdi Jedi'lar filmlerde Clone Wars'ta falan gördüğümüz hani evet işte hani tek tek düello şeyini biliyorlar ama e, hani savaşmaya baktığın zaman aslında savaşta çok iyi değiller. Yani hani droid atlarını abi kılıç kaldırıp koşan Jedi'lar vardı Attack of Clones'ta. Yanlışsam yanlışsın de.
<laughs> Tabii canım tabii.
Hani e, bu bana bu bana şey düşündürüyor abi, hani bu bir yerden bir
Yani zaten bir saniye geliyorum. Geldim. Şurada bir şey düştü de onu düzeltmem gerekiyordu. Abi zaten Jedi'lar savaşçı bir topluluk olmadığı için bu kadar brutal dövüşmüyorlar senin dediğin gibi.
yani e, bence bu güzel bir detay olmuş.
Video mu dondu?
E, sonraki noktaya geçelim Deniz. Söylemek istediğin bir şey var mı? Şimdi sen daha yeni izlediğin için senin üzerine bırakıyorum.
Abi yani ondan sonra zaten yine Baby Yoda'nın tatlılıklarını görüyoruz falan filan. Ve sonra beraber bir
Abi şimdi şöyle, şöyle, şöyle diyeceğim yalnız. Bir dakika, bir dakika. Be-, be-, beni Baby Yoda baymaya başladı.
Bayıyor mu diyorsun?
Ya beni, beni, beni baymaya başladı.
Yani bu bölüm çok az gördük aslında ya.
Ya abi az gördük. Yani bu bölüm az gördük ama şimdi.
Bence tadın
Hani abi uçak ge-, şeylerle hani fighter'lar, fighter'ın dövüş sahnesinde a-, hani Baby Yoda'yı koyup kusturdular abi.
Doğru.
Hani tatlı da değildi, tamam mı?
Ya of.
Ben baymaya başladım hani biraz. Neyse devam et abi.
Kanka ya, ya bu bölüm onu zaten bir arkasında bırakacak gibi sonra vazgeçti, bırakmadı. Şimdi tekrar daha farklı bir yere gidecekmiş. Spoiler da vermeyelim ama
Ben söyledim oğlum önceki videoda.
ya bilmiyorum, Baby Yoda hakkında Baby Yoda hakkında daha fazla şey öğrenmeye başladık. Bu arada hani bak Klon Savaşları'nda da varmış aslında.
E, yani şimdi elli, elli yaşındaymış.
Saklanıyormuş falan gibi.
Klon savaşları sırasında eğitim görüyormuş.
Tabii.
Ve, e, birisi alıp götürmüş işte yani Temple'dan.
Bunlar
Bu arada Gorgu muydu ismi?
kim götürdüyse artık.
Gorgo muydu? Öyle bir şeydi.
Grogu mu? Grogu'ydu galiba. Değişik de bir ismi var.
Gorgu gibi bir şey diyordu.
Grogu.
Ee, yani o da ilginç bir detay oldu.
Ya bir sonraki bölüm benim tahminim. Burada bölüm, bölüm sonunda konuşacaktık bunu ama zaten şeye geçecekler artık yani. Bu sonraki bölüm tamamen Baby Yoda'ya odaklanan bir bölüm olacakmış gibi hissettim ben bu bölümün sonunda.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben düşüncemi söyleyeyim abi. Bence bir sonraki bölüm bu, e, Lutol, Latol. Yo bir dakika, Latol değildi. Neydi lan o gezegenin ismi?
Şeyin mi?
E, Deep Core'daki gezegen önceki...
Şu Rebels'taki gezegenden mi bahsediyor?
Hayır hayır ondan bahsetmiyorum. Lothal'dan değil. E, ha Tython, Tython çok pardon.
Ha.
Şimdi Tython gezegenine gidecekler. Tython gezegeni genelde Legends'ta gördüğümüz Jedi'ın e, kuruluş noktalarından birisi. Bu arada şöyle bir olay var. Hani bazılarınız eğer Rogue One'ı izledilerse abi hani e, Jedha vardı. Orası da Jedi'ın kuruluş yeriydi falan diyeceklerdir. Arkadaşlar şöyle bir şey var. İsmi e, Jedi'ya benzeyen birden fazla şey var. E, Force örgütü var. Force işte inanış örgütü var. Bunlar zamanla abi birbirleriyle karşılaşıyorlar. Sonra diyorlar ki ulan biz çok benzer şeylere inanıyoruz. Hadi bütün olalım. Ve e, Jedi oluyorlar.
Yani.
E, <laughs> yani o yüzden hani Jedha'sı var işte bunun, e, Tython muydu? Gene ismini unuttum gezegenin.
Title var, şu var, bu sürü şey gezegen var dediğin gibi.
Ha, Tit-, Tython pardon. Yani bir, bir sürü gezegen var. beş altı tane hani Jedi'ın kuruluş yeri olan Jedi tapınağının bulunduğu gezegen var. Onun dışında kaç tane Jedi tapınaklı gezegen var yani ona bile girilmez.
Title.
Neyse. Ee, diyeceğim olay o değil. Yani
Rebels'ta bile kaç tane gördük oğlum?
de, tabii tabii.
Yani diyeceğim olan şu, bence bir sonraki bölüm bu gezegene gidecekler. Ee, ve e, Dark Trooper'ların artık onları orada sıkıştıracak. Hatta muhtemelen yakalanacaklar. Ki e, bu yakalanmanın ardından e, yani ben ya da şöyle hani e, şöyle söyleyeyim, yakalanmanın ardından işte e, Ahsoka olur. Başka bir Jedi olur bu arada.
Ya da Bo-Katan olur inşallah.
E, Bo-Katan, yani hatta başka bir Jedi'yi muhtemelen Ahsoka'yı Bo-Katan'ı alıp geleceğini falan düşünüyorum ben.
Üf.
E, kurtaracaklar diye düşünüyorum şahsen. Ya da hani ucuca kaçacaklar abi, bir Last Defense falan olacak gibi bir durum var yani, bilmiyorum.
Ya şu, şu bölümden sonra umarım tekrar bir filler'a düşmek hatasına girmez. Şurası üç bölüm kaldı. Ya umarım. Ben ummak istiyorum ki filler olmaz.
Ya şimdi üç bölüm kaldığı için ben çok yüzde yüz filler olacağını düşünmüyorum. Aslında bu bölümde biraz filler gibiydi. Hani gene evrene bazı şeyler kattı da e, genel olarak filler kafasında bir bölümdü. Çok büyük bir şey yaşanmadı. Yani Ahsoka Ahsoka dediler abi. Ahsoka hiçbir şey yapmadı aslında. Hikaye bir katkısı olmadı yani, demeye çalıştığım olay o.
Bayağı sadece bir tane şehirdeki, gezegendeki işte halkı kurtarıyormuş aslında gibi bir şey oldu bu bölüm. Çok da bir şey olmadı dediğin gibi.
Ya tamam ama hayır, mesela şeyin ne bizim Mandalorian'ın ne de Baby Yoda'nın aslında hikayesine etki etmedi.
Ya sadece şey dedi, git tane gezegen var dedi, ona gidin dedi.
Aynen.
Bu kadar.
Ee, peki Deniz, şimdi sana şu noktaya geleceğim. Benim aslında en çok çıldırdığım nokta da bu. Beskar, hani biliyoruz e, ki önceki videoda da söylemiştim. Beskar demiş, bildiğimiz şekilde şuydu. Hani ışın kılıcı kesiklerini durdurabiliyor bir yere kadar ama sert bir darbe yerse durdurma şansı yok. Ya da işte hani uzun süre e, dayanamıyor gibi bir şey şeklinde biliyorduk. Ama abi bu bölüm gördük ki bu bölüm gördük ki ışın kılıcına teke tek dayanıyor yani.
Bu bölüm öyle değilmiş.
Hani bayağı ışın kılıcını durduruyor.
Bayağı.
Hatta ışın kılıcıyla ışın kılıcıymış gibi düello yaptılar. Ee, senin bir düşüncelerini alalım.
Bayağı. Ya şimdi Beskar bu kadar kuvvet, benim bildiğim kadarıyla Beskar bu kadar kuvvetli bir metal de tam kuvvetliydi ama bir ışın kılıcıyla teke tek atacak kadar da bir kuvveti yoktu.
Yoktu.
Aksiyon olsun diye mi? Yani böyle cool gözüksün diye mi onu arttırmışlar? Ama şey diyor bak, şu da olabilir. Şimdi bak ee, o ilk mızrağı gördüğümüz zaman şey diyor böyle. Bu bir Beskar. Ama böyle pure Beskar artık, böyle anladın mı? Saf, en saf hali falan diyordu. Belki o yüzden belki ekstra güçlü bir Beskar'dı bu.
Ya ama ş- yani olabilir tabii.
Bilemeyiz.
Şimdi ee, tabii ki içine başka metal katılırsa daha güçsüz olacaktır. Ama e, yine de Beskar'ın bu kadar güçlü olduğunu bilmiyorduk sonuç olarak.
Işık.
E, ben bunu hoş bir değişim olarak görüyorum lore'da ki aslında çok da mantıklı abi. Hani diyorlar ki Mandalorianlar Jedi'larla savaştılar. İşte Jedi katiliydiler. Jedi'ları şöyle kestiler, böyle kestiler falan muhabbeti vardı.
İşte nasıl? Ama nasıl kesmişler derken işte görüyoruz ki aslında böyle.
Ha, yani hani işte şey şey deniyordu hani Vibroblade diye bir e, mantık var abi. Çok e, yüksek frekansta titreştiği için e, yarattığı magnetik dalgayla abi hani çok iyi kesiyor ve ışın kılıcını durdurabiliyor gibi bir özellik vardı. E, Yani onu çıkartmadılar Vibroblade'i ama çünkü birinci sezonda görüyoruz bir tane Vibro bıçak çekiyor.
Var.
Ee, ama hani işte Beskar'ın da ışın kılıcıyla birebir gitmesi bana çok mantıklı geldi açıkçası.
Ve şimdi o kılıcı da bayağı bildiğin bizim Mando aldı, dedi ki bu çok güzel mızrak, ben bunu ileriki bölümlerde kullanırım dedi. Yan cebine koydu. Bak
Yani evet tabii bir de öyle bir durum var. Yani muhtemelen işte e, Moff Gideon'la bir kapışmasını göreceğiz zaten bunu kullanarak.
muhtemelen çünkü Moff Gideon'da da şey var. Bildiğin ısında ışın kılıcına denk bir silah vardı.
Yani Darksaber var. Yani Mandalorian ışın kılıcı var aslında hani direkt.
Evet, Mandalorian'ın ışın kılıcı vardı. Biz düşünüyorduk. Hatta bunu ilk sezon teorilerinde mutlaka konuşmuştuk. Ya bu nasıl buna karşı mücadele edecek dedik. Bize bu bölüm bayağı bildiğin o silahı verdi. Elimize sunarak verdiler. Aldılar bu Beskar'dır. Bak ışın kılıcı tek atıyordur falan dediler.
Aynen.
Ya dedik ki ha böyleymiş. Güzeldi. Ben o sekansı da beğendim ya. Bayağı dövüş koreografisini bu bölüm abanmışlar biraz fazla. Tatlı.
Senin tabii görüntü bir dakika abi. Sen, senin internetin çöp de. Tamam.
Evet.
Ee, o noktaya gel- değinelim. Abi ben izlerken bu arada dedim ki hani ya bu kadın acaba işte ne bileyim Darth Vader'ın öğrencisi falan mı diye düşündüm. İşte ulan acaba imparatorun hani gizli e, şeylerinden birisi mi dedim.
Deneydi.
Ya da hani e, hiç Stormtrooper falan da görmedik ya. Hani ulan acaba işte Darth Maul'unkilerden mi oldu böyle bir kafamda.
Hmm.
Ee, ki aslında ben gene daha çok imparatorluk tarafı düşünüyordum. Çünkü oradaki elemanların maskesi özellikle H K droidleri var ya, H K droid diyorlar.
Aha.
Onların abi kaskı kafası yani bildiğin e, Ren şövalyelerinden bir tanesinin aynısı.
Bayağı. Vay, sen o fotoğrafı da böyle videonun kapağını gördüm.
Bayağı ha
Bayağı onu koymuşsun. Çok güzel.
koydum. Yani hani birebir aynısı. Ee, hani daha çok imparatorluk tarafı duruyordum ama e, acaba işte şey mi diyordum yani hani bunun bir force yeteneği falan mı var diye düşünüyordum. Hani var mı bilmiyoruz ama bir çıkarttılar abi Thrawn diye böyle koydular, tamam mı dedi.
Uf! Böyle. O bu arada şey olduk böyle hani sevenler, Star Wars sevenler coştu orada bir iyice. Üf.
Ki bu arada Rebels aslında e, <laughs> yani bilmiyorum abi, Rebels'ta adam öldü diye bekliyorduk.
Ya bayağı,
Hani hala gücünü kullanıyormuş gibi bir şey var. Thrawn hayatta gibi bir durum var.
ya ben bu arada şunu fark ettim. Ya Rebels çok beğenilmeyen bir dizi ya. Hani gerek grafikleri olsun, gerek hikayesi olsun, gerek fillerlığı yüzünden olsun çok beğenilen bir dizi değildi.
Yani.
Ya Dave Filoni bayağı buldum bunun hani ulan bana bunu yaptırmamışlar deyip kafasında Rebels'a koymak istediği her şeyi tek tek Mandalorian'a mı ekliyor şu an onu düşünüyorum ya.
Yani biraz daha sanki bir düzeltiyor gibi değil mi?
Ya şey geldi. Değil mi? Yani böyle O da böyle Mandalor'ları kötü kötü gördük. Tak Mandalore dizisi yaptı. Darksaber'ı çok kötü gösterdiler. Tak Darksaber geldi. Thrawn ölüyor mu lan dedik. Tak Thrawn geldi. Ahsoka geldi. Yarın bir gün Rex de çıkıp gelirse derim ki bu Rebels oldu iyice artık.
Ya zaten hani e, böyle olduktan sonra bizim vardı onun videosu, ayrı videosunu çekmemiştik. Koyamayacağım o yüzden buraya ama e, acaba ulan ya da çektik mi onu emin değilim ya. E, bakmam lazım da.
Teorilerde konuşmuş olabiliriz. Rex mi muhabbeti mi diyorsun?
Bakmam lazım. E, bizim gördüğümüz Boba Fett, Boba Fett'in Boba Fett olmama ihtimali üzerine konuşmuştuk ya.
İlk bölümde konuştuk onu biz.
İlk bölümde konuştuk ama ayrı bir teorisini koymadık. E, neyse onu da yukarıya koyarım o zaman.
Ha yok.
Tam şu an koyacağım arkadaşlar. E, oradan bir dönüp bakabilirsiniz. Bir ufak konuşmuştuk. Ya da hangi videoda konuştuysak ilk bölümde de konuşmamış olabiliriz. E, konuştuğumuz videoyu koyacağım. Oraya bir bakabilirsiniz. Öyle bir durum da olabilir bu arada. Hani bir klonların geri gelmesi hani böyle bir on kişilik falan böyle ama hani kumandan, hepsi kumandan, tamam mı? İşte başta Rex abi, işte yanda Wolf duruyor, tamam mı? İşte öteki tarafta ne bileyim. E, yani aklıma gelmedi ama kumandan Doom falan olabilir. Aklıma şu an klon gelmiyor.
Ya, ya. Ya Dave Filoni yapma böyle şeyler. Ağlarız ama ya. Bizi ağlatırsın lan izlerken.
Ya çok hoşumuza gider. Çok hoşumuza gider. Hani öyle böyle değil. Literally çok hoşumuza gider. Hani görmek isteriz. Ee, olacağını sanmıyorum. Yani şovu çok, çünkü mesela Bo-Katan geldi, tamam mı? Bir bölüm gördü, durdu.
Çaldı.
Hani kendi bölümünde domine etti ama mesela bir daha görmedik. E şimdi Ahsoka geldi. Ahsoka kendi bölümünü domine etti. Bir daha görmeyeceğiz muhtemelen. Ee, yani çok bunun olacağını, olursa bile bir bölüm olacağını düşünüyorum.
Senin ben o farklı şöyle düşünüyorum aslında. Bu benim teorimdir. Sen ne düşünüyorsun onu sana sorarım da.
Hı hı.
Bence bu arada senin o klon muhabbetleri falan hepsi bu dizide işlenmeyecek. Ahsoka'nın kendi dizisinde işlenecek muhabbetlere kayacak.
Oğlum onu diyorum zaten.
Zaten Thrawn'un
E, tamam dinlesem ben de onu anlattım zaten, dinlememişsin beni.
onu mu diyorsun?
E tabi diyorum ki adamlar geldi bir bölüm varlar yoklar dedim yani, bir daha görmedik.
Sesim kesildi.
Muhtemelen bu dizide işlenmeyecek dedim.
Ha, o kısım bende hep ses gelmedi. Duymamış olabilirim. Kusura bakma.
Ha, yani internetin kötü diye.
Evet. Ya abi yani muhtemelen senin dediğin gibi gerçekten Ahsoka dizisi de geliyor.
Hani
Bilmeyenler için tekrar hatırlatalım.
o konfirme oldu mu ya?
Muhtemelen orada işte.
Konuşuyorlardı ama.
Kanka bu bölüm bayağı bildim bence confirm etti yani artık. Thrawn'u da hani Mandalore dizisine koymayacaklar belli ki.
Ya hani şimdi şöyle e, muhtemelen tabi o konuda haklısın, ben de öyle düşünüyorum. Yani Deniz'in odasına gelenler gidenler yine.
Hı. <chuckles>
Ee, sana katılıyorum. Yani çünkü dizi çok dolu olacak. Yani hani sekiz bölüm yayınlıyorsun.
Tabii.
Senede sekiz bölüm yayınlıyorsun. Yani yirmi dört bölüm yayınlamıyorsun. yirmi iki bölüm, yirmi bölüm, on bölüm bile yayınlamıyorsun. sekiz bölüm yayınlıyorsun. Bu sekizin yarısı zaten filler. Tamam mı? Ve hani e, neyi işleyeceğiz, tamam mı? Hani Bo-Katan'ın Mandalor'u geri almaya çalışmasını mı işleyeceğiz?
Ee, işte man-, bizim Mandalorian'ın Baby Yoda'yı eğitmeye çalışmasını mı işleyeceğiz? Ahsoka'nın Thrawn'ı aramasını mı işleyeceğiz? Yani yirmi dört bölüm koyacaksın bizim karşımıza.
Bak. Bayağı yani.
yirmi bölüm koyacaksın. Bir şey koyacaksın. on altı bölüm koyacaksın. Filler'ı olmayacak ya da olursa bir bölüm iki bölüm filler olacak. Hani biz bir şeyleri işleyebileceğiz. Ki Clone Wars kafası gibi olur o zaman da. Hani üç bölüm bir ark, üç bölüm bir ark şeklinde gider ki sevdiğim bir, e, mantıktı.
Sistem.
Baymıyordu. E, yani ya da ye-, ayrı ayrı dizi yapacaksın.
Temiz yani.
Ki bunu konuşmuştuk, şuraya koyarım.
Ya şimdi konuş, onu konuşmuştuk. Zaten ben ee, bu Mandalorian işte ilk sezon çok patlayınca Disney Plus'ta işte böyle teoriler meoriler çıktığı zaman şey diye dedikodular dönüyordu. Daha Ahsoka dizisi zaten daha böyle kontrol edilmeden önce sadece Ahsoka dizisi hariç Mandalorian'ın spin-off'ları falan gelecek denmeye başlandı bir noktada. Senin dediğin bir noktada Bo-Katan Bo-Katan spin-off'u olabilir bu arada ki herkes izler.
Bo-Katan işte.
Kim, kimse kendini kandırmasın, izleyeceğiz o diziyi belli ki gelirse.
Abi ben açık net söyleyeyim. Hani bu diziden çok tutar.
Daha çok tutar. Daha çok tutar.
Bu diziden çok tutar. Kimse kusura bakmasın. Full aksiyon dolu bir, e, Bo-Katan Mandalorian dizisi gelirse çok tutar.
Bak şimdi senin dediğin gibi dizi üç üç noktaya ayrıldı. Gerçekten de bence üç dizi olarak devam edebilirler hayatlarına. Çünkü bir tarafta işte bizim Mando ve Baby Yoda eğitim macerası. Bir tarafta Ahsoka Thrawn'a karşı neler oluyor. Bir tarafta da Mandalorian gezegenini geri almamız lazım. Ya bu tek dizide işlenecek bir konu değil dediğin gibi. Yani tek dizide bunların hiçbirini işleyemezsin bu kadar.
Ya tek tek dizide işlemek için hani dediğim gibi yani yirmi iki bölüm yapacaksın ya da işte on altı bölüm yapacaksın.
Yani işlersen bile
Filler olmayacak. Ark ark ilerleyecek yani. Ya da on beş bölüm yapacaksın, on altı bölüm yapacaksın. Hani, e, hani anlatabiliyor muyum? Yani beş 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 bir bölüm ortak bölüm gibi falan olacak.
anladım.
Ya da hani bir bölüm özel bir final bölümü yapacaksın. Ee, öyle gitmesi lazım.
Ya bence bu arada bence bu arada üç diziye ayrılması daha temiz olur.
Başka türlü.
Çünkü her dizi kendi içinde daha çok detaya girebilir. Çünkü tek bir dizide dediğin gibi on altı bölüm bile olsa bu kadar farklı, farklı hikaye işlemek kolay bir şey değil. Çok zor.
Ama hayır bak şimdi bak, e, yani Clone Wars bunu yaptı zamanında. E, story arc mantığıyla gittiği için yaptı. Ha, animasyondu daha kolaydı, ona bir şey demiyorum.
Animasyondu. Heh, onu diyecektim ben de.
Ha, çünkü çekim, çekim yerlerinin farkı diye bir şey var. Hani full çölde çekip de hani birden abi su gezegeninde işte Ahsoka'ya döneceksen biraz seni yorar.
Tabii. Sıkıntı.
Şimdi bu, bu bir gerçek. Ee, hani yapılamaz değil ama ben de böyle yapacaklarını düşünmüyorum.
Harbiden.
Çünkü Disney Plus sürekli devam etmesini istiyor izleyicilerin. O yüzden hani üç tane arka arkaya çıkacak. İşte belki aralarında bir hafta bir boşluk olabilir. Yani işte atıyorum iki hafta sonra işte Mandalorian bitiyor. Yani Aralık'ta bitiyor. Aralık'ın son haftası Mandalorian bitiyor.
Hı, tabii.
İşte son haftası boş ya da öyle söyleyeyim. Üçüncü haftası bitiyor. Son hafta boş abi. Ocağın ilk haftası şey başlıyor. İşte Ahsoka'nınki başlıyor. O bittiği zaman bir hafta boşluk, işte Bo-Katan'ınki başlıyor gibi bir şey olabilir.
Bo-Katan
E, planlarının da bu olduğunu düşünüyorum. Zaten bunu istiyorlar.
Sürekli insanı elinde tutmak istiyorlar.
Kanka zaten şöyle senin dediğin gibi kanka zaten şöyle bir haber düşse yarın bir gün ya şu an Türkiye'de yok da Disney Plus çıksa desek ki bak biz üç dedik dört tane bir de bak daha da gaza geldim. Rex'e de ayrı dizi yapıyorum. dört beş tane Star Wars dizisi yapıyorum.
Yok, Rex'e ayrı dizi geleceğini düşünmüyorum ben ama.
Yani abarttım. Ne diyorum ki yani bir anda böyle Star Wars içeriği dolduracağım içerisine. Herkes parayı basıp Disney Plus'ı almıyorsa bile alacak. Orada bir artı.
E, abi bak daha diziler çıkmadı. Hani bu yeri zamanı değil. Birazdan konuya dönelim de. beş dakikadır bunu konuşuyoruz çünkü. E, daha diziler çıkmadı. WandaVision işte e, Haw- Hawkeye diyeceğim. Hawkeye değildi lan. Neydi onun? Ha, Falcon and e, Winter Soldier falan çıkacak diye millet e, şey almış durumda bekliyor yani Amerika'da.
Tabii tabii.
Böyle de bir durum var hani.
Yani
O yüzden kesin zaten tutar. Hani diyorum ya abi işte her hafta en az yeni bir bölümü gelen dizi e, yapmayı planlıyorlar bence. Ama bunu başka bir zaman daha detaylı konuşuruz.
tabii yani bence de.
Peki Deniz, e, şimdi şöyle bir e, düşünce var.
Heh, bölüme geri dönelim.
Yani e, benim aklıma geldi ama ben konuyla alakalı düşüncemi söylemek istemiyorum sana. Sana soracağım.
Hı hı. Evet.
Abi Moff Gideon acaba Thrawn'ın altında mı?
Kanka olabilir. Neden bak şu açıdan olabilir. Moff Gideon'ın nasıl bu kadar ki ilk bölümde galiba ilk sezon finalinde söylüyorlardı. Çok böyle bilinmeyen bir atıyorum, gişe memuru gibi bir şeyken bu kadar force kullanmaya başlamasını tek açıklamalarından bir tanesi olabilir. Çünkü Thrawn düşünsene, Thrawn öldü sanılan Thrawn geri geliyor. İmparatorluk ölmüş. İmparatorluk yıkılmış. Thrawn hayatta hala diyor ki biz yeniden imparatorluk kuracağız. Ve en iyi güçleri topluyor. Mo- Moff Gideon da diyor ki ben de gücümü burada göstereyim. Neden olmasın?
Yani şimdi şöyle bir olay var. Ben sana katılmıyorum.
Neden?
Ee, o birinci sezonda dediğin olay şu. Ee, Moff Gideon Mandalore'u yakarak yükseliyor.
Hmm.
Mandalore'u yenme görevini veriyorlar. Ondan sonra Mandalore bölgesinin Moff'u ilan ediyorlar. Moff da işte hani e, genel vali gibi düşünebilirsin yani. Eyalet valisi gibi düşünebilirsin.
Anladım.
E, öyle bir ünvan yani.
Ha.
Ben şahsen senin gibi düşünmüyorum. Bence e, hatta denk gelseler birbirlerine karşı olurlar diye düşünüyorum. Bunun da bence görsel kanıtı var.
Hmm.
E, Moff Gideon'ın Stormtrooper kullanıyor olması.
Aha.
E, ve tam tersi abi işte Thrawn'ın birliklerinin Stormtrooper'la alakalarının olmaması. En azından gördüğümüz kadarıyla. Eski Stormtrooper'lar falan olabilirler sonuçta.
Ha, şu, bu bölümdekileri diyorsun değil mi sen?
Aynen.
Gördüğümüz şeyleri.
Tabii.
Tabii öyle bir şey var. Ee, ama ya doğru bu arada. Yani neden bir güçleri birleştirmek ihtiyacı da duymayabilirler? Çünkü ikisi de gayet şu an gördüğüm kadarıyla güçlü karakterler. Bir tanesi Mandalor'u yakmış diyorsun.
Ya güçlü güçlü dediğin yani şimdi güçlü dediğin şöyle güçlüler kendi çevrelerinde güçlüler. Yani Thrawn'ın da imparatorluğu yok, Moff Gideon'un da imparatorluğu yok. İkisi de uzak uzak gezegenlerde takılıyorlar baktığın zaman.
O kadar da güçlü değiller yani.
İşte bak tam da zamanı şu an. İmparatorluğun da yık... Yani şunu demek istiyorum yani. Tam da imparatorluğun yıkıldığı dönemdeyiz. Parlayan kendi yıldız imparatoru kurabilecek konuma getirebilir kendini çok kısa sürede. Bunu değerlendirmek isteyeceklerdi.
E yani.
İkisi de şu an bunu değerlendirmek isteyen adamlardır muhtemelen. Senin dediğine o yüzden katılıyorum.
Yani tabii aralarında bir çekişme olmasını bekliyorum ben şahsen.
Bir de öyle ben o çok acayip yerlere gidebilir oğlum bu dizi, acayip yerlere gidiyor zaten şu an.
Ya hani diyorum ya hani o yüzden aslında aynı zamanda geçen üç tane dizi yapıp hani işte belki üç bölümlük bir e, sezon koyup yani özel işte aa özel sezon falan deyip hani birleştikleri bir e, şey yapılabilir.
Üf. Crossover event. O tatlı.
Aynen hani crossover event ama dizinin içerisindeki hani sekiz bölümlükten değil de hani üçünün dışında olacak şekilde e, yapılabilir diye düşünüyorum.
Anladım. Şey. Şu zamanında Marvel'ın Defenders'a deneyip de beceremediği şey diyorsun.
E, aynen öyle, evet. Evet, onun gibi.
Tamam, anladım. Çok güzel.
Onun gibi.
Yaparsa bu adamlar yapar. Ben bu adamları şu an benim kredim çok yüksek. Ben de kredileri yüksek yani.
E, yani iyi iyi gidiyor abi. O zaman başka diyeceğim bir şey var mı Deniz'ciğim?
Yok. Yani çok güzel bölümdü. Bu kadar.
Ya ben o kadar fazla beğenmedim. Ha bu arada şeye geleyim ya. Madem e, bitirecektim ama şunu da demeden bitirmek istemiyorum. Abi ben Ahsoka'yı hani kötü olmuş demiyorum.
Hı.
Ama animasyonda gördüğümüz halinden zaten Rebels'taki halinde gram beğenmemiştim de. E, Clone Wars'taki halinden sonra abi hani beni bir üzdü.
Kanka şşş, üzer. Neden üzer? Çünkü live action yapması zaten zor bir karakterdi. Çok da bence
Yani hani daha iyi yapılabilirdi demiyorum.
bir tık altında kalmışlar ya.
Yani şimdi bak daha iyi yapılabilirdi falan demiyorum kesinlikle. Kimse yanlış anlamasın. Hani e, kötü bir iş yapmışlar da demiyorum. Ama hani biz ha Clone Wars'taki özellikle yedinci sezondaki falan halinden sonra şimdi şöyle görünce abi ben bir hani ya kötü olmamış ama olmuş mu dedim.
Ama Clone Wars'taki halini diyorsun. Heh. Ya
Hani bu da suç bulmuyorum bu arada. Çünkü live action harbiden yapılması zor.
şimdi bak bu seneden böyle hissettirdi biliyor musun? Bir de şundan iki bölüm, üç bölüm önce Bo-Katan'ı gördüğümüz zaman ne kadar iyi yapmışlar dedik ya bir de.
Ha bir de o var tabi.
Beklenti yükseltmişti çünkü. O, o bölüm Ahsoka konusunda aşırı beklenti yükseltmişti.
Tabi.
Keşke ilk, ilk bu bölümü görüp sonra Bo-Katan'ı görseymişiz. Hani ben bilemiyorum.
Ya hikaye açısından bence çok mantıklı olmazdı ama eee, şey olarak yani harbiden eğer tam tersi olsa muhtemelen bu kadar da hani böyle bir meh olmazdım diye düşünüyorum.
Tabii canım.
Sana o konuda katılıyorum yani. O zaman son kez abi diyeceğim bir şey var mı?
Bakalım bu dizi iyi yerlere gidecek.
O zaman arkadaşlar benim de başka diyeceğim bir şey yok. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.